Malatya'da da Yeşilyurt ilçesinde iftar öncesi o fırınlarda bir yoğunluk yaşanıyor değerli izleyenler.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde yemek yaptırıp fırına vermek aslında bir kültür. Asırlardır bu kültür de devam ediyor. Şu anda da biz de kameraman arkadaşım İbrahim Şahin'le birlikte Yeşilyurt ilçesine geldik ve buradaki o güzel kültürü ekranlarınıza getireceğiz. Hemen fırına geçelim ve oradaki yoğunluğu da sizlere gösterelim aslında. Öncesinde kasaplara gidiliyor, kasaplarda siparişler veriliyor. Kasaplarda yemeği alıp getiriyor, fırına teslim ediyor ve fırında da saatler öncesinden fırınlara atılıyor. Pişirildikten sonra da vatandaşlar, siparişi verenler gelip burada yemeklerini alıyor. İşte şu anda da kuyrukta bekleyen birçok yemek var burada. İftar vaktinde yemekler alınacak ve afiyetle sıcak sıcak yenilecek. Aynı zamanda yine pide çeşitleri de burada sipariş verilerek yapılıyor. Aslında yoğun oluyor fırınlar. Burada bunu, bulunduğumuz bu noktada birkaç tane fırın var ve hepsinde aynı yoğunluğu görmek de mümkün. Hemen şöyle içe doğru da geçelim bakalım hangi yemek siparişleri vermişler. Efendim hemen size de soralım. Hangi siparişi verdiniz? Bugün ne yiyeceksiniz?
Hocam ben de lahmacun yaptırdım. Odun ateşinde güzel ve lezzetli olduğu için bu akşam evdekilerle birlikte dışarıda işte kasaptan yaptırıyoruz, getirip fırına verip odun ateşinde piştiği için güzel oluyor. Ondan dolayı tercih ediyoruz.
Siz nereden geldiniz?
Ben e, Turgut Özal Mahallesi'nden.
Yani Malatya merkezden buraya oldukça uzak bir nokta ama buranın yemeği için çıkıp geldiniz.
Merkezden buraya uzak. Aynen öyle. Odun ateşinde ve lahmacun kasap, burada bir tanıdığımız kasap olduğu için içini güzel hazırladığı için oradan kalkıp burada ki fırınlara verip oradaki fırınları da işte orada güzel de bura bir başka havası olsun, şeyi olsun, bir başka güzel olduğu için ayrı bir lezzet.
Ayrı bir lezzeti var. Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet tabii her gün burada ayrı bir yoğunluk var. Vatandaşlar her gün buraya gelip yemeklerini yaptırıyorlar. Hemen e, fırıncı ustamızın yanına da gidelim. Ona da soralım. Günlük kaç tane yemek geliyor buraya? Neler yapılıyor burada? Ustam kolay gelsin. Çok yoğun bir saate denk geldik sanırım.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Her gününüz böyle yoğun mu?
Hemen hemen Ramazanlık boyunca her günümüz böyle.
Hangi yemekler geliyor size?
Ekseri sebzeli kuşbaşı, patlıcan tava Malatya'mıza has bir yemek. Ee, ezmemiz, abzer kebabımız, etli ekmeğimiz, lahmacunumuz. Bu tarz yemeklerle uğraşıyoruz.
Yeşilyurt için böyle yemek yapmak bir kültür mü?
Yeşilyurt'un büyük bir kültürü zaten vazgeçilmez, olmazsa olmazı. Ee, böyle işte yemekler.
Günlük ne kadar yemek yapıyorsunuz? Kaç tane yemek geliyor?
Günlük şu an e, yüz elli yüz elli tavaya yakın pişiriyoruz. E, bin iki yüz bin üç yüz adete yakın da lahmacun çıkartıyoruz. Şu an
Bunu kaç saatte yapıyorsunuz bu kadar yemeği?
e, on ikide kasaplardan yemekler gelmeye başlıyor. İftar saatine kadar çalışıyoruz durmaksızın.
Allah kolaylık versin. Sizi tutmayalım. Bir taraftan da iftara hazırlanıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.